Ben Yeniden Refah Partisi Kadın Kolları Başkanı Ayşe Birinci. Hayırlı günler dilerim. Bugünkü stand sebebimiz Necmettin Erbakan hocamızın 11. seneyi devriyesinde rahmetle anmak için stand açtık. Broşür dağıtıyoruz. İkramımız var. Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan Başkanımızın broşürlerini dağıtıyoruz. Çünkü televizyon yasağımız olduğu için halkımızın çoğunun bilgisi yok. Bildirim yapmak için böyle broşürlerimizi dağıtıyoruz.
Hayırlı günler diliyorum. Ben Yeniden Refah Partisi Trabzon İl Teşkilatı'ndan Eğitim Başkanı olarak Emine Çiçek olarak standın başındayım. Ayrıca Vakfıkebir sorumlusuyum. Bizim Yeniden Refah Partisi olarak hedeflerimiz hakkın, adaletin dünyaya tesis edilmesi. Bütün mazlumların kurtuluşu için, sadece Türkiye'miz için değil, bütün dünyanın kurtuluşu için çalışıyoruz. Eğitimde, sağlıkta, ekonomide, her türlü alanda inşallah ülkemizi şaha kaldırmayı hedefliyoruz. Şu an iktidara gelmeden 81 ile 81 projemiz var. Milli kaynak paketlerimiz var. İnşallah Rabbim bizlere bunları uygulamayı nasip eder. Halkımızın teveccühüyle.
Amin.
Genel Başkanımız açıklama yaptı. Biz inşallah tek başımıza aday olacağız. Hiçbir şekilde geriye dönük kimsenin vebalini üstümüze almak istemiyoruz. İnşallah Allah dilerse tek başımıza o seçime katılmayı düşünüyoruz. Temenni ediyoruz. Rabbim inşallah nasip eder.
Yani üçüncü bir ittifak.
İttifak, evet.
İttifak olmasını
Evet, evet. Yani tek başımıza bizlerle ittifak olmayan isteyenler de buyurup gelirler inşallah diye temenni ediyoruz.
Evet.
Aslında burada şu sorunun sorulması bence daha doğru. Yeniden Refah Partisi kimle iktidarlık ya da ortaklık kuracak değil de Yeniden Refah Partisi ile kimler ittifak kurabilir?
Evet.
Bu da demek oluyor ki bizim belli başlı kırmızı çizgilerimiz var.
Evet.
Bu kırmızı çizgileri kimler kabul edecek? Bizler zamanında Sol Parti Necmettin Erbakan döneminde Ecevit'le ve Tansu Çiller'le de bir ittifak yaptık. Burada da zaten biliyorsunuz Kıbrıs fethedildi. Gene aynı şekilde yani evet bizim belli başlı kurallarımız var. Milli görüş çizgisinde. Bu kurallara uyacak her kişiyle eminim ittifakı genel başkanımız uygun görecektir. Yani tabii ama bunu tabii ki belirleyecek olan gene genel başkanımız.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, Erbakan hocamız bizim için göz nurumuz. Erbakan hocamı rahmetle anıyoruz. Onun açtığı yolda inşallah bize ömrümüzün sonuna kadar devam edeceğiz.
Vakfıkebir'de Yeni Cami'de bu akşam kendisinin ruhu için Mevlüt Şerifimiz var. İnşallah bütün halkımızı davet ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Trabzon İl'den STK Başkanı, Yeniden Refah Partisi STK Başkanı İl Kadın Kolları.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, biz esnaf ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Esnafımızın çoğu çok yani isyanda diyebiliriz. Bugün aldıkları malı yarın alamıyorlar. Sürekli zam halinde ve bunu vatandaşa da açıklayamıyorlar. Yani biz bile açıklayamıyoruz. Şöyle söyleyeyim ki yani dolaştığımız esnaflardan ziyade yani gönülden destekliyorlar bizi ama şey yok, böyle üye olayım yok, korku çok, orada gözükmeyeyim diye.
Korku İmparatorluğu mu var?
Evet, oluşturulmuş bir korku imparatorluğu var.
Aynen öyle diyebiliriz. Baskı var. Nasıl basında bize yer verilmiyorsa topluma da baskı var.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Başladım.
Şu an 300 binin üstünde üye sayımız var ve biz Milli Görüş'ün dava erleri olarak inanıyoruz ki seçimin kaderini Yeniden Refah Partisi belirleyecek. Bizlerle birlikte olun. Bu şerefli davaya katılan ancak şeref bulabilir. İnşallah hep birlikte yeniden bir dünya, adil bir dünya kuracağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok sağ olun.
İsmini soyadınızı alalım bu arada.
Yeniden Refah Partisi olarak Erbakan Hocam'ın ölüm yıl dönümü olarak
Trabzon İl ve Kadın Kolları'ndan Seçim ve Hukuk İşleri Başkanı Nurcan Sak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize teşekkür ediyoruz. Evet.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Refah Partisi.